Deri Tasarım ve Üretim Yarışması seçmeleri Türkiye'deki tek deri mühendisliği bölümü olan Ege Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Deri Mühendisliği bölümünde yapıldı. Türkiye'nin dört bir yanından tasarımcıların katıldığı yarışmanın finali için 10 tasarım belirlendi. Katılımcılara bilgi veren Deri Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Bahri Başaran, yarışmaya katılan ürünlerin en iyi şekilde sunulmasının önemine vurgu yaptı. Profesör Doktor Başaran, doku tasarımının yapılabilirliği, tasarımı yorumlayabilmenin, veriye aktarabilmenin önemi, konsepte yaklaşım, özgün fikirleri sahip olunması ve proses tasarımının nasıl mamule dönüştürüleceği gibi etkenlerin yarışmanın kriterlerinin oluşturulduğunu söyledi. Deri Mühendisliği Bölümü Başkanı Profesör Doktor Mehmet Gülümser ve beraberindeki jüri heyeti finale kalan tasarımları titiz bir incelemeden sonra belirledi. Yarışmanın finali Mayıs ayında gerçekleşecek. Yarışmayı kazananları İstanbul Deri Sanayi ve İhracatçıları ve İzmir Deri Sanayi ve İhracatçıları Birliği'nin oluşturduğu jüri heyeti seçecek. Yarışmayı kazanan katılımcılara para ödülü ve İtalya fuar turu ödül olarak verilecek. Ayrıca katılımcıların tasarladıkları ürünler ulusal ve uluslararası fuarlarda sergiye sunulacak.